Selamlar. İtalya Arnavutluk maçı. Arnavutluk'ta Muçi vardı ya? Neyse. Ya İtalya'yı ben hiç beğenmedim. Hazırlık maçında, Türkiye'ye karşı olan maçta hiç hiç beğenmedim. Yani ne bir sertlik, ne bir hücum, ne bir şey. Yani baktığın zaman hani isim olarak İtalya Arnavutluğu yener dersiniz, değil mi? Hani isimleri. Ama işte Arnavutluk'ta böyle kapalı bir kutu, bilinmeyen bir takım, bilinmeyen bir ülke. Ya şöyle, kim kazansın dersen Muçi'den dolayı <laughs> ben şimdi karıştırmış da olabilirim. Muçi Arnavutluk'ta diye biliyorum. Ee, Muçi'den dolayı ben Arnavutluk'u tutuyorum. En azından inşallah Arnavutluk bir puan alır diyorum. Bu maçla alakalı tahmin yapmıyorum bu arada. Sadece bir dua etmiş olayım. En azından berabere bitsin ya maç. Değil mi?